Ben Doktor Özgür Esen Çetiner. Bugün size Cosmelan leke tedavisinden bahsetmek istiyorum. Cosmelan leke tedavisi birçok leke tipinde kullanılabilir. Mesela güneşe bağlı lekelerde çok başarılıdır. Gebelikte oluşan lekelerde çok başarılıdır. Yine hormonal bir takım dengesizliklere bağlı lekelerde de çok başarılı bir uygulamadır. Aslına bakarsanız çok basit bir uygulamadır ama mutlaka bir hekim gözetiminde uygulanması gerekir. Leke tedavi paketinden oluşmakta ve bizim bu tedavi paketinden çıkan bir leke maskemiz var. Bu maske enzimatik peelingler içermekte ve bir hekim gözetiminde klinikte maske tüm yüze sürülmekte. Bu maskeyle 10 ile 12 saat arasında beklemeniz gerekmekte ki bu genelde sizi maskeyi uyguladıktan sonra eve gönderiyoruz. Evde rahat bir pozisyonda bir 8-10 saatinizi geçiriyorsunuz. Bir 8-10 saat sonra hekimin cilt analizi yapıp kaç saat beklemeniz gerektiğini söylüyor ve siz evde bu maskeyi yumuşak bir temizleyiciyle, ılık suyla yıkayarak çıkarıyorsunuz. Bu temizlikten sonra cildiniz enzimatik peeling olduğu için kızarık bir şekilde çıkıyor. Ve yine aynı tedavi paketinin içerisinde Melan Recovery yatıştırıcı kremimiz var. Cosmelan leke tedavisi hemen hemen bu tedavi sürecinde yapacağınız her şeyi düşünmüş. Ve Melan Recovery kremi bir hafta boyunca sabah, öğle, akşam yüzünüze uygulayarak yatıştırıyoruz. Bu leke tedavisi aşamasında dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bu da cildinizi çok iyi nemlendirmeniz ve mutlaka yine içinden çıkan Melan 130 güneş koruyucuyu yüzünüze uygulamanız. Her yıkadığınızda ya da her nemlendirici kreminizi sürdüğünüzde güneş kreminizi de üstüne mutlaka eklemeniz gerekiyor. Cosmelan leke tedavisi her şeyi düşünmüş. Cosmelan leke maskesiyle biz lekelerin %70-80'ini arındırıyoruz. Kalan %20'lik aşamasını da içinden çıkan devam kremini her akşam uygulayarak kurtulabiliyorsunuz. Aynı zamanda devam kreminin içerisinde leke bir daha çıkmasın diye leke baskılayıcı etken maddeler de ihtiva etmekte. Böylelikle bir 3-6 ay boyunca sizin tedaviniz devam ediyor kontrollü bir şekilde. Başta çok etkili bir tedavi olması, lekelerinizden arınmakta çok başarılı olması, içerisindeki etken maddelerin çok iyi hesaplanıp çok iyi bir şekilde organize olması Cosmelan'ı başarılı kılan tedavilerin nedeninden bir tanesi.
Çünkü Cosmelan leke tedavisi lekenize ait her aşamayı incelikli ve ayrıca düşünmüş bir tedavi sistemidir.